Merhaba arkadaşım. Bu videoda komünite ekolojisi ile ilgili örnek soru çözümü yapacağız. İlk sorumuzda bir orman komünitesinde vaşaklar ve kaya kartalları aynı ormanda yaşayan yaban tavşanlarını avlayarak beslenmektedir. Buna göre vaşak, kartal ve yaban tavşanlarla ilgili olarak öncüller verilmiş ifadelerinden hangileri kesin doğrudur? Birinci öncülde vaşak ve kaya kartalları arasında rekabet vardır. Arkadaşlar hem vaşak hem de kaya kartalı aynı av ile beslendiği için kesinlikle aralarında rekabet vardır. Birinci öncülde verilen bilgi doğrudur. İkinci öncüle baktığımız zaman yaban tavşanı vaşak ve kaya kartallarının avıdır. Evet arkadaşlar, yaban tavşanı kaya kartallarının avıdır. Yaban tavşanı kaya kartalı ve vaşağın avıdır. Avcı olanlar kim? Vaşak ve kaya kartalları. İkinci öncülde doğrudur. Üçüncü öncüle baktığımız zaman yaban tavşanı ve vaşakların sayısının artması kaya kartallarının artmasına sebep olur. Hayır arkadaşlar, yaban tavşanı ve vaşak sayısının artması sonuçta sadece av sayısı artmıyor. Rekabet ettiği bireyin sayısı da arttığı için burada kaya kartallarının sayısının artması kesin doğru değildir. Belki vaşaklar kaya kartallarından daha iyi avcıdır. O halde üçüncü öncül kesin doğru değildir. Doğru seçenek Ceyhan. Bu sorumuzda bir tablo verilmiş. Tabloda artı yarar gören canlı, eksi zarar gören canlı, sıfır yarar veya zarar görmeyen türdür. Tablodaki simbiyotik yaşam çeşitleri yani X, Y, Z ve simbiyotik yaşamı oluşturan birinci ve ikinci türler verilmiştir. Tablodaki bilgiler dikkate alındığında öncüller verilmiş. Öncüllerdeki ifadelerden hangisi yanlış? X simbiyotik yaşamına örnek liken birliğidir. X'e baktığımız zaman arkadaşlar ikisi de yarar gördüğü için bu bir mutualizmdir. Liken birliği de mutualist bir birliktir. O zaman bu bilgi doğrudur. Biz neyi arıyorduk? Yanlış arıyorduk. O halde bu biri almayacağız. İkinci öncüle baktığımız zaman Y'de birinci tür avcı, ikinci tür avdır. Bir kere baştan yanlış arkadaşlar. Simbiyotik ilişki verilmiş. Oysa burada av avcı ilişkisinden bahsedilmiş. Hayır, av avcı ilişkisi ayrı bir türler arası etkileşimdir. Simbiyotik ilişkisi ayrı bir türler arası etkileşimdir. O halde 2'yi almıyoruz. Bir kere simbiyotik ilişki değil. 2 yanlış bir bilgi. O zaman bizim aradığımız öncüllerden biri. Üçüncü öncüle baktığımız zaman Z kommensalizm simbiyotik yaşamını temsil eder. Kommensalizm de neydi? Birinin etkilenmemesi, diğerinin zarar görmesi. Oysa Z'de ne var? Birinci tür yarar görüyor, ikinci tür etkilenmiyor. Bu amensal bir ilişki değil, simbiyotizm değil. Bu kommensal bir simbiyotik ilişkidir. O zaman üçüncü öncülde verilen bilgi de yanlıştır. Biz yanlışı aradığımız için doğru seçenek Denizli. Bir ekosistemde yaşayan X, Y, Z ve T canlı grupları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. X canlısı Y canlısından besin ve oksijen alır. X canlısı Y canlısına karbondioksit ve su verir. Bu nedir arkadaşlar? Karşılıklı yarar sağlama, yani mutualizm. İkinci bilgimizde Z canlısı T canlısından besin ihtiyacını karşılarken T canlısı zarar görür. Bu nasıl bir ilişkidir? Parazit bir ilişki. Türlerden birinin yarar görmesi, diğerinin zarar görmesi. Soru kökünde ne ister? Buna göre X, Y, Z ve T canlı türleri arasındaki simbiyotik ilişkiler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? O halde X, Y arasında mutualizm, Z, T arasında parazitlik var. Doğru seçenek Ankara. Bir grafik ve güzel bir soru. Gauss deneyinde Paramecium aurelia ve Paramecium caudatum türleri aynı kültür ortamına koyduğunda türlerin birey sayısındaki değişimin aşağıdaki grafikteki gibi olduğu gözlemlendi. Bu arkadaşın yaptığı deneyin sonuçlarını vermiş. Grafik dikkate alındığında öncüller verilmiş, ifadelerinden hangileri doğrudur? Öncüllere bakalım. Türler aynı cinste yer almasından dolayı ekolojik nişleri tamamen aynıdır. Ortak kültür ortamında bulunmalarından dolayı habitatları da aynıdır. Arkadaşlar, ikinci cümle doğrudur. Neden? Aynı ortamda yaşıyorlarsa habitatları aynıdır. Ancak birinci cümle, yani türler aynı cinste yer aldığından nişleri aynıdır demek yanlış. Beslenme evet bir niş ortaklığıdır. Yani beslenme şekilleri aynıysa nişleri de aynı olabilir. Ama arkadaşlar ekolojik niş türün ekosistemdeki işleviyle ilgilidir. Yani beslenme, davranış, habitat kullanımı, enerji akışındaki rolü, üreme hızı gibi bu faktörlere de bağlıdır. Sadece ve sadece beslenme şekline bağlı değildir ki baktığımız zaman Paramecium aureum, Paramecium caudatum'dan daha çok besin almış için ne olmuştur arkadaşlar? Bunların nişlerinin aynı olma ihtimali tamamen olmaz. Tamamen aynı olmaz. Söylediğim gibi niş benzerliği Sadece beslenme ile ifade edilemez. Birinci öncül yanlış bir ifade. İkinci öncüle baktığımızda başlangıçtan X anına kadar kültür ortamında yeterli besin ve alan bulunmasından dolayı türler arasındaki rekabetin sınırlayıcı etkisi gözlenmemiş. Evet arkadaşlar, X anına kadar baktığımız zaman her ikisinin de birey sayısı eşit sayıda artmış. Aslında rekabet var ama bu rekabet ortamın şartlarının birbirlerini çakışacak duruma getirmemiştir. Rekabet oluşmamıştır X anına. Bu öncülümüz doğrudur. Üçüncü öncüle baktığımız zaman Paramecium caudatum'un rekabet yeteneği Paramecium aurelium'dan daha yüksek olmasından dolayı kültür ortamında hayatta kalan tür olmuştur. Oysa arkadaşlar grafiğe baktığımız zaman hayatta kalan tür Paramecium caudatum değil Paramecium aurelia'dır. O halde üçüncü öncülde verilen bilgi yanlış. Bize tek doğru kaldı. Yalnız 2. O zaman doğru cevap Bursa. Şahane bir soru. Birincil süksesyon toprak olmayan, genellikle kayaların hakim olduğu ortamda başlar. Ara süksesyonlar gerçekleştikten sonra en son ağaç formunun hakim olduğu en dengeli ekosistem olur. Ancak her zaman ağaç formunda ekosistem oluşmayabilir. Şartların ve iklimin uygun olması gerekir. Böyle bir bilgimiz var. Buna göre süksesyonlarla ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlış? Seçeneklere bakalım. A seçeneğinde komünitelerde süksesyonlar süreklidir ve çevresiyle en dengeli ekosistem kuruluncaya kadar devam eder. B seçeneğinde her yeni süksesyon evresinde yalnız bitkisel formda tür değişimi gerçekleşmez. Aynı zamanda mikroorganizma ve hayvan türleri de değişir. Arkadaşlar süksesyonu biliyorsunuz. Kayalıkta başladığı zaman önce liken evresi olur. Sonra yosun evresi, tek yıllık bitki, çalılar ve ağaçlar şeklinde devam eder. Bu besin çeşidinin değişimine bağlı olarak oradaki mikroorganizma çeşitliliği de hayvan çeşitliliği de artacaktır. Yani düşünsenize, kayalıktaki bir hayvan çeşitliliğiyle ormandaki hayvan çeşitliliği aynı olamaz. Aynı şey mikroorganizma için de geçerlidir. O zaman B'de verilen bilgi de doğrudur. C seçeneğinde süksesyon hem su hem de kara komünitelerinde gerçekleşen ekolojik bir gerçektir. Arkadaşlar genellikle kitaplarda kara süksesyonu anlatılır. Aynı şey su komünitelerinde de geçerlidir. Denizin altında yaşayan canlıların, bu resiflerin süksesyonu vardır. Yine bir göl için düşündüğümüzde de bir süksesyon söz konusudur. O halde süksesyon hem karada hem de su komünitelerinde gerçekleşen bir olaydır. C seçeneği de doğru.
D seçeneğine baktığımız zaman süksesyonların hızı ve tür çeşitliliği, iklim şartları, bölgenin enlemi ve yer şekillerinden etki. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Bu saydığımız şartlar canlıları etkileyen faktörlerdir. Canlıları etkileyen faktörler de kesinlikle süksesyonu da etkileyecektir. Çünkü süksesyon canlılar tarafından gerçekleşen bir eylemdir. D seçeneği de doğru. O zaman E seçeneği kesinlikle yanlış. Bir bakalım. E seçeneğinde volkan patlamaları, deprem ve kentleşme süksesyonların tamamen durmasına sebep olur. Oysa arkadaşlar belki orman formundaki ekosistem bu söylediğimiz faktörlerle yok olmuştur. Ama biliyorsunuz ki süksesyon sıfırdan başlar. Tamamen durması diye bir şey söz konusu değildir. O halde doğru seçenek Edirne. Soru çözümlerimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.